Selamlar. zkSync tarafında MailZero isimli bir projemiz var. zkSync Omni Stamp'i mintledim. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş beş bin mintlenmiş. Sonrasında ben platformun token'ını biriktiriyorum. Yapmamız gereken aslında çok basit. Günlük girişleri yapalım. Bırakalım. Pek de fazla bir şey yapmak isterseniz, devam etmek isterseniz Dropbox var. Burada biraz kurcalamanız gereken şeyler var. Onlar da size kalmış artık. Bu tür mail dApp'ler yeni bir narrative olabilir. Dmail ve Ethermail gibi ürünler çıkmaya başlıyor. Umarım kazanırız. Bugünkü de aldık.